Tamam, başladık, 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 başladık. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunu kuzenimle beraber bitireceğiz. Evet. Ben de gördüğünüz gibi
Abi kayıt C'deyim.
<laughs> adam kayıt C'de olduğu için onda şu anda buradaki altında hiçbiri gözükmüyor. Gözüküyor mu?
Ne gözüküyor mu?
Bakın mesela şuralar açık değil. Neden mi açık değil? Çünkü onun kaydındayız. O yüzden açık değil hiçbir yer. O yüzden işte parti Kaplumbağa Vadisi.
Parti benim hoca. Hadi kaplumbağa var.
Ya Kaplumbağa Vadisi ne lan? Kaplumbağa köyü lan o. Ne vadisi?
Pardon.
Neyse aşırı hızlı bir şekilde tüm ayıları kurtaracağız. O birisini kurtaracak, o bazılarını kurtaracak. Reklam mı çıktı lan?
Ben hepsini kurtarırım hoca.
Ben hepsini kurtaracağım. Şunu mesela kurtaralım hemen.
Dur ben kurtarayım.
Yok. Evet.
Tamam benim. Yok bile.
Yok. Geri tuş var mı sende geri açmak?
Yok.
Uy. Hop açtım onu da.
Tamam ben suyun altındakileri açıyorum.
Allah cezanı, reklam çıktı lan. Onu ben açtım.
Küfür etme oğlum.
Onu ben açtım.
Şuradakini açtım mı?
Lan oğlum niye oğlum?
Şuradakini açtım mı?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Oğlum niye sonunda söylemiyorsun?
Sonunda niye söyleyeyim? Başta söyleyeyim, sonra da full videoyu şey yapalım işte.
Buradakini aldın mı?
Olmaz. Yahu. Ah. Arkadaşlar abone olun. Şuradan yardıralım. Allah dur. Bir saniye.
Sen neredesin?
Seçeneklerden şu sayacı bir kapat bakayım.
Tamam.
Altın ayıyı da kurtaracağız. Bir de senin stickerlar da vardı. Ben aldım.
Hangilerini aldın?
Biz şu pengueni aldık sen. Şu anda sende boss açıldı. Boss'a gidebiliriz. Ama boss'a gitmeden önce diğerlerini kurtaralım.
Bence de. Katılıyorum.
Onun sesi. Çık çık. İşte ama ben. Hadi size müzik yapayım. Bir sonrakinde çünkü onu alacağım. Çok sıradan oluyor. Ama Bear'ı alayım mı ben? Kostüm vardı bir tane ama Bear'lı kostüm vardı ya.
Ne?
Bir tane kostüm vardı ya.
Ne değerli zaten?
Gözlüğü vardı onun.
Alayım mı? Ama öncelikle tüm ayıları kurtarmam. Şu anda toplam kaç ayı kurtardık? Bendeki hepsi altın gözüktüğü için. Sen bakacaksın. 3 tane mi? Şaşırmadım. Ben bir tane daha kurtardım. 4 mü oldu sende?
Evet.
Tamam, birimiz kurtarsa da yetiyormuş. Ama senin de kurtarman lazım. Bir şey dedim. Keşke birimiz tek bir kişi. Şimdi bir tane daha kurtardım.
Ya niye her şeyi sen kurtarıyorsun? Abi bırak beni
Doğru lan. O zaman kaç oldu bu arada?
Beş.
5 mi 6? Bir dakika lan. Biz hangisini kurtarmadık? He, şu toplu olanı kurtarmadık. Ben
Abi bir tane sonra ben kurtarayım.
onu sen kurtar, ben paralı ayıyı kurtarayım.
Ben toplanamadım orada.
O hani bir tane top düşürüyorduk onu. Alıyorduk ona para. O ayı var ya o. Onu ben kurtarmayacağım. Onu sen kurtar. Senin C kaydını bitirirsek eğer bitti oyun. Yani 3 yıldız yapmamıza gerek yok. Çünkü iki kişi oyun.
Baba! Ne bak? Kime bakmışsın abi?
Tamam öldürdüm seni. Helal lan, iyi öldü. Şuradaki altınların hepsini de bana ver.
Hayır hayır.
Bu arada hem para da kasmış oluyoruz.
Hayır ya.
Peki şey çıkar ha? Efsanevi.
Evet.
İnşallah çıkar. Çıksa var ya. Video akar ya akar. Video.
<laughs>
Video. Video ne tövbe estağfurullah.
Gitti.
Küfür ediyorum sana. Tam 116.
6 oldu.
6 mı oldu? 7 8.
Bir boss kaldı.
Bir de paralar ya. Lan bir altın kaldı.
Onu
Son altın nerede? Aha gördüm. Gözlerini kestirdi kaplan. Var leoparayım. Ben leoparayım lan.
kurtardım.
Neyi? Ne zaman kurtardın lan? Neyse ben gidiyorum boss'a o zaman.
Tamam.
Otomatik sen de geleceksin. Yardır yardır yardır. Kaplan yedi oğlum hadi. Sen buradaki emojileri aldın mı?
Almadım.
Bence boss'u yapalım. Oylam artı oy ver. Boss'u yapalım tamam mı?
Tamam. Hadi.
Gir gir. Boss'u yaptıktan sonra da şey yapalım. Abi iki kişi bu bir garip olacak lan bu boss.
Hadi tek tek saldıralım. Bir bende, sonrası sende, sonrası bende, olur mu?
Seni bekliyoruz tamam. İlkine ben vurayım. Hop ben vurdum lan.
İkimiz de.
Aa, bir dakika lan. Bu arada ikimiz lan.
Oha! Lan! Bu değil.
İki kişi oynuyoruz ya.
Tamam
Ay hemen halledelim. Hemen, hemen.
Ver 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 ver.
Lan.
Ya!
Ben kurtardım. Lan reklam çıktı. Ya oğlum. Sen git emojileri al. Botun yanındaki emojiyi aldın mı?
Bak araba gibi.
Ya oğlum bu neymiş ya? Reklam mıdır? Daha daha biz. Neyse ben bunları keserim videoyu. Sonra. Keserim ben bunu.
Kesersin yani.
Keseyim bir zahmet. Şimdi sen o
Tamam, emojileri de aldım.
ikisini de aldın mı?
Evet. Ne sandın oğlum?
Buradakini aldın mı? Almış lan. Hadi çıkak gel. Ay köyüne geri dön diyelim. İkiye kat. Allah belanı ne verdi? Reklam çıktı. İkiye katla dediğim için.
Ben ikiye katlı denediğim için. Ben bu oyun bakmadım, normalde şu an.
Çık gir ya.
Tamam. Düzeldi. Tam bastığım an düzeldi bu arada.
Basmanı bekliyormuş herhalde.
<laughs> Arcade'i yeni açtım. Kar Vadisi'ni de az önce açtım.
Arkaya da giremiyor zaten. Neyse geliyorum. Şimdi Kar Vadisi'ne gideceğiz.
Gelecek mi?
Bir dakika lan. Ben karakteri değiştireceğim. Ama böyle şimdi. Bir de kutu açayım. Açamıyorum. Allah belanı. Açtım. Açalım ne yapalım. İkiye katla çık deyince olmuyor. İkimizin de aynı şeyi vermemiz lazım biliyor musun? Lan biri ooo vampir kafası var. Ama bear almış. Köpek.
Bir şey verdi.
Kaç? Sen stickerları almış mıydın? Onları da alacağız en sonunda bu arada. Oyunu komple bitirmek istemiyorsun. Bitirmek istiyorsa
Ya ben böyleyim. Ben her şeyi kullanıyorum.
Tamam girdim ben.
Dur dur.
Niye lan? İki tane elmas.
Bari Kaplumbağa köyündekileri alalım benimki.
Neleri?
Ben almaya gidiyorum.
Tamam.
Ben alsam sana gelir mi?
Hayır. Hayır. Allah için. Allah
Ben alamam. Çıkartmaları görebiliyor musun alıp almadığını? Bir tane sudaydı. O zaman bir tanesi şeydeydi. Bak şurada. Beni takip et, görürsün zaten. Boşluğa doğru gidenler var ya oraya. Burada. İsmini unuttum. Unuttum. Gel abi buradayım. Hayır hayır hayır. Aldın mı?
Hı hı.
Tamam. Icon'u gördüm. Evet. Nerede? Çok uzun sürdü. Bak sen direkt çıkartmaları alsan ben de birkaç tane ayı kurtarırım, sonra sen bana yardım edersin. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Ama
Hadi oğlum.
Yaş gibi olmamız lazım. Tekrar söyleyeyim mi abone olup like atmayı? Hayır. Duydular zaten. Ben niye bir daha söyleyeyim? Lan git. Lan. Sen. Heh, sen. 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 Ben bunu hızlı yapıyorum ya. Evet. Lan. Ya. Gel buraya. Sen de buraya. Buraya. Bulmacadakini ben alıyorum. Sen yapamıyorsun zaten. Hop, bu ayıyı kurtardım. Lan dur. Ya.
Rico Camelo Camelo Camelo. Hop.
İzlemeyin sizi reklamı falan.
İkinci çıkartmaya çalışıyorum.
Ya oğlum bu yeni reklamlar da anlamıyorum. Gir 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 şuradaki anahtarı al.
Var yeni reklam ya. Hep aynı şey geliyor.
Vallahi ya.
Tamam hadi şimdi
Sıfırlar mı? Lan dur buradan değil mi?
Aa, emoji. Öbürü boşsun değil mi?
Boss'un tam yanındaydı ama onun için ayı kurtarmam lazım. Ben iki tane kurtardım. Ben de. Öldüm. Bak tuttu beni bir. Başka bir
Ben altın da topluyorum.
Ben topla.
Hem kasılıp hem de ayı. Tamam ben boşa gidiyorum. Ama gerçekten
Sticker boss'u değil ki.
işte.
Hayır. Emoji var orada zaten. Emoji var. Onun sticker'ı başka bir yer. Öldüm öldüm. Defol defol defol. Bir tane daha. Kaç tane ayı kaldı Yusuf sende? Söylesene. Emoji dediğim kaç ayı?
Ben basıyorum.
3 tane mi ayı kaldı? Para topluyorum. 3 tane, bir dakika. Ha, Bob'u kurtarmadık.
Evet.
Dur. Düşüş dedim. Bob'u kurtarmamız lazım. Onu kurtarmadan gitmeyelim. Bir de paralı ayı kaldı. Dur ben hemen bu Bob'u kurtarayım. Bob kanki.
Paralı olan mı?
Hayır lan bu şey.
He, havada olan en kolay.
En ben bunu yanlış yaptım. Kabul et.
Tamam şimdi gidelim.
Gir. Ben koca ayı biliyorsun ben. Bir tane videom var. Onda bir dakika lan. İki tane bir şey vardı böyle.
Evet.
Ben niye bilmiyorum?
İki tane ne vardı?
Cam.
Evet.
Ben niye hatırlamıyorum?
Eskiden beri öyleydi.
Bak yaptığım hareket görüyor musun? Ne kadar problem. Vur vur vur.
Vurdum.
Lan ben de vursaydım be. Bana geliyor lan. Çok güzel hadi. Hadi hadi. Lan. Duvara çarpınca can kaybetmiyorsun.
Aynı anda. Aa, aklıma bir şey Çekelim. O benim
Sen niye full can doldurmuyorsun? Ölme.
Hayır. İnşallah.
Ben yaparım da. Seni bilmiyorum. Sen geberdin oğlum. Boss'un orada ölünce bir şey oluyor mu? Son vuruştu. Lan sen de zıpladın.
Evet.
Mor ayı neden bizi sadece koca ayağını orada izliyor? Ha?
Kesin kavga etti diyor. En başarısız boss'um diyor. Ama en başarısız boss'u diyor.
Hı? En azından buradaki boss'un birkaç tane saldırısı var. Kaplumbağa dayı hiç saldırısı yok.
Tutmak
Sadece yuvarlanıyor yani. Tek yaptığı hareket o. Ne oldu lan? Paralayı var. Başka engel var.
Başka
Bir paralayı kaldı. Sen stickerlar aldın mı?
ikisini de aldım.
Emojiler.
İkisini aldım.
Tam sadece bir paralayı kaldı. O zaman yardım et.
Ben katmak yerine şey yapmak istiyorum.
Evet ama ikimizin de ikiye katla git demesi lazım. İkiye katlamak için. O zaman ben de katlıyorum. Burada cam var, can almış ya. Ben buradaki yaratıklar daha mı korkuyor yoksa bana mı oluyor? Bana mı oluyor?
Bu arada videonun az önceki videonun fikrini buldum.
Ne?
Benim köyün daha az kral toplayıp gösterip madenlere girdi.
Hayda.
Zor zor zor.
Onları da yapacağız değil mi sen de? Zor olacağız ya. Onlar çok zor. Allah belanı, Allah senin.
Kanka hepsini bu videoda yapsak mı ya?
Oğlum o zaman aşağı lan videonun şeyini. Şimdi 18 dakika olmuş. Bir videoda yapayım.
Dakika 124 olacak.
122 oldu.
Tamam, ben yardırıyorum.
Ben zaten yanındayım. Yanından aldım altını. Açtım.
Tamam. Hadi gidelim.
Lan reklam çıktı. Neden her açtığımızda reklam çıkmak zorunda?
Ellerime dokunsana be. Ben genelde bu kadar terlemezdim hemen.
Oha lan, ne olmuş sana?
Götüme dokun.
Klimayı açsana. Yanıyor lan.
Götüm ekstra terledi.
<laughs> Klimanın kumandası nereden?
Esmiyor bu.
Esmez. Lan. Hı.
Parkur sahada.
Reklam mı çıktı?
Çok fazla dokunmayınca demek ki dokunmuşsun olduğunu.
Lan! Sen neredesin? Buradaymışsın. Ekrana dokun. Ekrana dokun.
Abi hala videoda mıyız? YouTube'a girecek miyim?
Kapan mısın bak en başta gidiyorsun. Lan gittin.
Ben gittim mi?
Evet.
Sen bende hala varsın.
Sen de yoksun. Neredeyim ben?
Belki ben de
Gördüm seni.
Kutu açıyor
Hmm.
Çocuk gözü.
Açalım. Beyaz gözler çıktı. Timsahı çıktı.
Benim
Bu çıktı. Bu çıktı.
Benim şey var.
Bu gitti.
Sana.
Aa, olmadı. Aa.
Videoda basın git. Evet ya. Şuraya bir koyuyor
Yusuf orası.
İçeride oturacak yer yok zaten.
Ne?
Dur, onu alayım dur. Getir hadi. Getirebilir miyim?
Getiririm dayı. Ertuğrul burada oturuyorum. Ertuğrul yastık getirsene bir tane. Ya sen yastık getirsene birkaç tane.
Yastık mı? Ben büyüme dolçuğuna geliyorum.
Tut tut.
İki.
Nasıl oluyor böyle? Şöyle işte.
Bir tane daha gerekiyor ama.
Ben geldim. Ben
Senin şarj yok ki.
ne?
Senin şarj yok ki.
Ha, şarj yok.
Evet.
Allah ne bakacağım oğlum?
Ben aldım mı? Almışım. Ben çok farklıyım. Bir tane ayıyı kurtardım insan. Ne yapıyorum lan? Hop. Ayrıldım, katıldım değil mi? Ben şuradakini de kurtaracağım, sonra paralı ayıyı kurtaracağım ben. Bak. Ben para topluyorum. Paralı ayıyı kurtaracağım. Sonra diğer ayıları kurtarırsın. Şu ayıyı da ben kurtarayım. Üst tarafında.
Hı hı.
Allah cezanı vermesin. Reklam çıktı ya. Of. Şu reklam çıkmasından gıcık oluyorum ya. Ya oğlum bu ne? 24 dakika olmuş ya.
Yuh. Video mu?
Evet.
Biraz fazla olmamış mı?
Olmuş. Burada bitirek mi? Bu part 1 olsun. Part 2'de devam edek mi?
Tamam, part 2'de devam.
Tamam, burası son o zaman. Sen o kuledeki son ayıyı da kurtar.
Tamam, altınları da toplamaya çalışıyorum.
Ondan sonra bitirek.
Tam buradaki son ayı da kurtarıyoruz. Sonra bitiriyoruz. Videoyu kapatıyoruz.
24 dakika olmuş. Kim izleyecek o kadar? Doğru lan, bir saatlik videolar atıyorlar adamlar. İzlerler ya.
Oyunu bitiriyoruz.
İşte adamlar, adam bir keresinde bir saatte oyunu bitirmişler. Bir gram oyunda. Bir tane eleman işte, ne bileyim ben kim olduğunu.
Abi videonun sonuna geldik.
Gel gel. Şöyle birazcık uzaklaş şu kuleden de. Ya Arthur bir dur.
Neyse. Videoyu abone olup like atmayı unutmayın. Part 2'de devam edeceğiz. Çok uzun oldu. 24 günde kaldı. Part 2'de devam.
Abi bana da abone olsun.
Dur Ertuğrul ya. Bay bay.